Sen doğduğunda.
Vay be. 22 yaşında anlamışsın yani.
Kızımız bitti.
Dudaklarım böyle kalacakmış anne. Ay ben dolgu yaptırsam büyük ihtimalle şey yapamazdım herhalde.
Ne?
Tamam. Evet. Yine uzun bir aralıktan sonra tekrardan video çekiyorum. <laughs> Maşallah benim video çekmeler de yani <laughs> şey gibi, Allah'lık gibi takılıyoruz işte. Üf. Bu video fazla şekilde Kuki içerebilir ki bu da örneği. Bu videonun özel bir konuğu var ve o özel konuğumuz arka planda annem. Bu videomuzun konsepti ne olacak? 27 yaşındaki alışveriş. Ben yine daha önceden, hatta ilk başladığım zamanlarda bir Trendyol alışverişi yapmıştım. Şu anda bir Hepsiburada alışverişi yaptım. Ve bu Hepsiburada alışverişindeki, oradaki alışverişim, hatta daha önceki alışveriş videolarım arasındaki farkı anlayabiliriz bence. Ben ilk büyüdüğümü iki kere anladım. Birincisi eve 5 kiloluk şeker taşıdığım zaman anlamıştım. Ve KYK ile falan almıştım o zaman. 25 yaşında gittiğim ortopedi doktorunun bana artık senin kemiklerin zaten büyümüş büyüyeceği kadar dedikten sonraki o yıkım. Her neyse, şu anda 27 yaşında olduk. Artık 28'e gün sayıyoruz, ay sayıyoruz hala da öyle diyelim. Ve şimdi Hepsiburada alışverişimize geçelim. Burada tabii ki de bir reklam, bir içerik yok ama reklam koymak zorundayız aşağıya herhalde. Gidip 300 kişilik sayfalara falan ceza vermişler, biliyor musun?
Yok artık.
Aynen. Yani ben Hepsiburada'dan yaklaşık bir yıldan beri aktif bir şekilde alışveriş yapıyorum ve hani Antalya'dayken bir tık daha güzeldi açıkçası. Hepsi jet geliyordu. Gelelim ilk paketimize. Bu büyük ihtimalle Kuki ile alakalı bir şey olabilir. Evet anne, sen ilk büyüdüğünü ne zaman anlamıştın?
Sen doğduğunda.
Vay be. 22 yaşında anlamışsın yani.
Bir de sen büyüdüğünde. <laughs>
Ben ne zaman büyüdüm?
Yani artık büyüdüm. Yetişkin oldum.
Evet, bu bir krem. Kuki için bir pati ile burun balmı.
Patileri
Evet.
bak hemen aldı kokuyu.
Ah, oh.
Yerim ben seni.
Kuki'nin sonuçta yani ayaklarını yıkıyorsun, ediyorsun, patileri kuruyor. Ayrıca burnu da bazen kuruyabiliyor. Genellikle bizimkisi ıslak burunlu. Bunun için bir tane organik bir pati ile burun balmı aldım. Shea yağlı. Cookie'ye başka bir markanınkisini almıştım daha önce. Bildiğiniz cof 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 yalıyordu genellikle. Ve bu da Cookie'nin büyük ihtimalle bir paketi. Cookie'de deri problemi çıktığı için bu aralık, o yüzden omega 3, 6, 8 bilmem ne kaç bin zibilyon tane veriyoruz şu anda. O yüzden de bayağı bir kokulu hale geldi Kuki.
Verdin mi?
Yok, şimdi vermedim, ona rağmen kokuyor. Ay.
Ne o?
Biraz şu Scholl markaların ben yüzey temizleme ve çamaşır suyunu seviyorum. Direkt hayvanlar için üretilmiş bir şey olduğundan dolayı biz de bunu kullanıyoruz şu anda. Kuki için ödül mamaları, böyle sargılı şeylere bayılıyor. Şu an görmediği için.
Neli o?
Bu şey kuzu, dışı kuzulu, içi de işte sığır derili bu.
Pardon.
Annem yemeğe doğru koşuyordu. Büyümek böyle bir şey işte. Kuki. <laughs> Sen bunu sevdin mi? Bu da yine aynı şekilde bir ödül maması. Dana kulağıymış anne bu da. Hemen test edelim. Harbiden dana kulağı. Bu ürünleri lütfen veterinerinize sorarak alın. Bu da Proplan'ın Dental Care için, yetişkin orta ırk köpekler için tamamlayıcı mama diye geçiyor. Yani diş sağlığına iyi gelen bir ödül maması şeklinde. Dana kulağı var arkanda.
Ay. <laughs>
Şu anda büyüdüğümüz kısma geldik ve ev için olan dünyanın en pratik, en etkili ve en mantıklı <laughs> şeylerinden birisi kesinlikle Sleepy'nin bu temizlik havluları.
Anne.
Yani gerçekten hayat kurtaran bir şey ve artık marketlerde indirimde bile pahalı olmaya başladı. O yüzden ben bunları birazcık stok mantığı ile alaraktan,
Neli bunlar?
bunlar çamaşır suyu.
Hmm.
6 tane aldım diye hatırlıyorum. Peki anne, sana bir soru. Peki insanlar sence saç boyatmalı mı?
Beyazı varsa boyuyoruz yani. Bence aslında boyatmamalı da ama şey yani ne diyorlar ona, toplumsal baskı mı diyorlar?
Yani ben...
Şimdi bir erkek olsan boyatmıyorsun. Yani daha karizmatik görünüyorsun. Ama bayanlar için neyse o geçerli değil.
Tabii. Yani şu an mesela metroya, otobüse.
Mesela bir Richard Gere var. Tamer Karadağlı var. <laughs> Yani ya bunlar tabii bizim jenerasyon.
Yani onu çok sevmesek de.
Yeniler mi diyorsun daha mı eski?
Yenilerde de o kadar çok. Erkeklerde boyatan yok ki. Kadınlarda da öyle.
Yani bir de normal hani genetik anlamda beyaz olanlar benden daha küçük insanlar yani erkekler vardı. Onlar bile boyatmıyordu ama bayanlar vardı. Hani küçük yaşta da beyazlayanlar vardır ya. Ondan sonracığıma onlar boyamak zorundaydı mesela. Ben cinsiyetçiliğe karşıyım ama yapacak bir şey de yok yani toplum böyle.
Çamaşırlarınızın canlı renkli kalmasını istiyorsanız yumuşu kullanabilirsiniz filan.
Neli aldın?
Sakura.
Aa,
Bu da dayımın şampuanı Clear Man.
Süper.
Mentollü Bu arada şöyle bir şey var.
Kampanyalı mı?
Perwoll de aldım ben. Ben aldım mesela 114 liraydı. Normalde 114 liraya bulamıyorsun şu anda. Ertesi gün indirim bildirimi geldi 149 lira. Her indirim her indirim değildir. Asparagus yüzey temizleyicisi. Bunda şöyle bir ibare var. Evcil hayvan dostu dediği için ve gerçekten de bir sıkıntı yaşamadığım için İzmir'de de yine aynı şekilde Asperex'u kullanmak istedim açık. Çünkü Kuki sonuçta her yerde geziniyor. Sokmak istemediğimiz her yere bile burnunu sokabildiği için bir efler, yani bir efsiz bir klozet, klozet değil.
Bir de burun. O süper.
Finish'in komple seti.
Ne kadar?
Ne kadar aldım ben bunu ya? 200 liradan da az bir şey aldım galiba. Zaten sadece bu indirime girmediği zaman bile 150-200 lira mı ne? Evin kokusunu değiştirmek istiyorsak açıkçası ben o aerosollu olan şeyleri sevmiyorum. Böyle otomatik olanlar bir tık daha işe yarıyor bence. Şey yapıyormuşum değil mi anne? Şöyle arkamdan. Perwoll'le yıkandı. Perwoll'ler de bayağı indirimdeydi yani. Bunlar 54 yıkama. Mesela 7 kiloluk olanlar kaç yapıyormuş biliyor musun anne? 7 kiloluk toz deterjanlar 60 yıkama yapıyormuş.
Yok artık.
Ha, bunlarda da şöyle bir şey var. 54 yıkamayı sana yarım kapak olarak söylüyor aslında.
He.
Hassasa atacağın şeyi hani tam kapakla yıkamana gerek yok beyazlar için.
İşte tamam.
Yo, pet değil.
Değil mi? Oo.
Stokçuluk ürünü anne. Burun ameliyatı olduktan sonra özellikle de şu anda hala da tam anlamıyla burnumu temizleyemediğim için burun spreyi sıkıyorum ve ondan sonra en büyük ihtiyacım olan şey havlu kağıt oluyor. Ve ben Milo'nun havlu kağıtlarını seviyorum. Havlu kağıt eskiden var mıydı anne? Bunda falan var mıydı havlu kağıt?
Bizim çocukluğumuzda.
Ha.
Bizim çocukluğumuzda yoktu. Bizim çocukluğumuzda pet bile yoktu bayanlar için.
Çaput yapıyordunuz değil mi?
Aynen.
Eski fannelerden falan. Ne zaman girdi bunlar peki? Annem bu arada 75'li. Hani eskiden dediğimizde 75'ti ki bir de şehir merkezinde yaşayan insanlardı yani.
90'dan sonra falan işte çıktı yavaş yavaş ve ama çok pahalılar. Havlu zaten çok sonra geldi bize.
Ya ben de şeyi hatırlamıyorum. Mesela bu kadar yaygın kullanım.
Değildi. Havlu kağıt çok pahalı bir şeydi. Yani lüks bir şeydi. Pahalı demeyeyim de.
Ya ben de hani o çocukluk dönemimde değil de lise sonlara doğru bir tık daha şey olmuş gibi hatırlıyorum.
Şimdi düştü. Öyle öyle. Tabii bir de markaların daha çok çıkartması.
Eskiden o kadar çok marka da Milo o kadar eski bir marka değil benim bildiğim. Biz zaten Tansaş falan kullanıyorduk.
Tabii canım.
Tansaş zamanları vardı. Ve yine Cookie'ciğimin... Kuki, yiyecek mi kızım? <gasps> Açtım valla.
Ne yaptın? Kız mı?
Bunda şöyle bir sıkıntı varmış. Zaten galiba şey yokmuş.
Kilitli değil mi?
Aynen kilitli değilmiş bu.
Kuki bak yeni mama. Ay çok güzel.
Köpek mamaları hakkında ayrı bir şey yapmayı düşünüyorum. Video yapmayı düşünüyorum. Ulan ben bu kadar şey çetrefilli olduğunu düşünmüyordum. İşte düşük tahıllı mı vereceğiz yoksa yüksek tahıllı mı vereceğiz? Onu mu yapacağız, bunu mu yapacağız? Tahılsız olanlar için yeni bir araştırma çıkmış. İşte kalbe zarar veriyormuş, ediyormuş. Bu ne abi ya dedim. Neyse ama yani ND'nin mini için olanını aldım. Kuki büyük olan şeyleri sevmiyor. Yani kalıp kalıp şeklinde olanları. Mini adult olan kuzulu, az yulaflı, ya pardon yulafın da hatta şeysiymiş. Neydi? Dikensiz yulaf mıydı? Bir şeydi. Hayır.
Özü.
Kuki, Kuki. Yaban mersinliymiş.
Hmm.
Peki anne, bir köpek sevmeyen insan, yani sevmemek değil de korkan insan olarak Kuki senin hayatında neleri değiştirdi?
Oo, neler desem. Sabrı öğreniyorsun. <laughs> Ama çok seviyorsun. Dışarı çıkınca aklın onda kalıyor. Aynı çocuk işte. Küsüyor, trip yapıyor, yemiyor, arkasında koşturuyorsun.
Bebek. Orta diş fırçası kullanıyorum ben. Normalde elektronik diş fırçası kullanıyordum. Ama şu anda ameliyattan sonra kullanamadığım için normal diş fırçası olarak, hani zaten benim hekimim de bu tarz fırçalar önermişti. Çok ama aman fonksiyonu olan değil de orta olsun, çok fonksiyonu olmasın ve yan şeyleri falan da olması. Onlardan iki tane aldım. Çünkü ailedeki herkes kullanıyor sonuçta. Bunu da anneme de hediye aldım. İlk defa bir mamayı çok sevdim ve aslında tuz oranı da az bir mama. Anneme böyle bir boya aldım.
Vay.
Ama iki tane aldım hatta. Daha sonra da bayağı indirim vardı çünkü.
Süper.
Mor şampuan aldım çünkü küllü bir boya olduğu için birazcık mor şampuan gerekebilirmiş.
Hmm.
Ve set halindeydi bunlar. Yine mor şampuanın mor maskesi. Bu NYX'in Bare With Me Concealer Serum diye her influencer'da olan ve benim de çok merak ettiğim bir şeydi. Ondan sonra bu concealer'ı aldım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Valla insanlar çok kapatıyor, çok da güzel nem bırakıyor falan diyorlar. Serum olduğu için işe yaradığı söyleniliyor. Şu ikisi kampanyalı şekildeydi. Firework maskara ile Pump It ruj. Bu Pump It de şey dudağı. Aynen.
Dolgunlaştırıyorlar mı?
Firework maskarayı da her influencer'da görüyordum. Gerçekten bir altı yarayacak mı? Çok emin miyim? Hayır değilim. Göreceğiz. Plump'mış. Pump It ne ya? Lifter Plump diye geçiyormuş. Biber özü yoğun dolgunluk etkisi. Deneyeyim mi?
Yediğimiz noodle etkisi.
Ulan dilim yandı ha. Yine Bare With Me'nin Blur Blurring Tint Foundation diye bir fondötenini aldım. Çünkü fondötenim yoktu. Yalnız dudaklarım gerçekten yanıyor yani.
Ben yakıyor, evet, konuş.
Saten finishli bir sabitleme spreyi. Bu da yeter bana ya. Ya bir de bunların ömürleri çok uzun değil ya. 6 aylıkmış mı?
Almira hazır.
Yine kaş maskarası. Ben normalde şu anda Golden Rose'un kullanıyorum. Bayağı bir memnunum aslında ama artık zamanı geçmeye başladı. Bu da evet küçük ama bu da 6 ayda tüketilmesi gereken bir şey olduğu için bence de normal bir boyut. Ne demek?
Kesenize bereket. Allah gani gani daha fazlasını versin.
Afiyetler olsun. Amin. İstediğim işlerde versin umarım.
Kızımız bitti.
Dudaklarım böyle kalacakmış yani.
<laughs>
Ay ben dolgu yaptırsam büyük ihtimalle şey yapamazdım herhalde
Ne? Gerek de yok Almira ya.
diye düşünüyorum. Ama yandan durunca sizce dolguya gerek var mı yok mu?
Aslında eskiden ince dudaklar modaydı. Şimdi burada bir şey söylerim ama artı 18'e girer.
Ama benimkisi ön taraf.
Neyse söyleyeyim. <laughs>
Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Beni aşağıdaki Instagram, TikTok, LinkedIn'den bile takip edebilirsiniz. O kadarım artık yani. Her yerden takip edebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın.
Selam.
<laughs>